Bu video çok özel bir video olacak çünkü özellikle benim gibi içerik üreticileri için ilaç gibi bir yapay zeka eklentisini anlatacağım sizlere. Yaptığı şeyleri görünce adeta sihir yapıyor sanacaksınız. Bu eklentiyi birçok yerde duymuş olabilirsiniz. Bu yüzden dikkatle izleyin. İzlemeden önce de abone olmanız kanalımın büyümesine katkıda bulunacak ve en güncel yapay zeka araçlarını bulmak için beni teşvik edecektir. Siz abone olurken bir yandan intromuzu geçelim. Video montajlama ve editleme süreci gerçekten dakikalarınızı ve hatta saatlerinizi alacak bir iş. Kamera çekimlerinde veya seslendirmelerde bazı yerlerde duraksayabiliyorsunuz, bazı yerlerde kekeliyorsunuz, bazen e, ı gibi sesler çıkarabiliyorsunuz. Temiz bir video için bunların hepsini kırpmanız, ardından üstüne görseller veya videolar yerleştirmeniz ve farklı efektlerle videonun akıcılığını sağlamanız gerekiyor. Bir içerik oluştururken şahsen benim en fazla vaktimi alan şey bu iş. Ti artık değil. Adobe Premiere Pro lisanslı aboneliğine sahipseniz ona entegre edeceğiniz Firecut eklentisi sizin yerinize bütün montaj ve edit işlemlerinizi sizin istediğiniz şekilde saniyeler içinde otomatik olarak yapacak. İnanılmaz bir şey. Merak etmeyin, neyi nasıl yapacağınızı bu videoda adım adım anlatacağım. Öyleyse başlayalım. İlk olarak siteye tıklıyoruz. Start seven Day Free Trial'a geliyoruz. Mail şifreyle veya Google hesabımızla kaydımızı oluşturuyoruz. Burada bize kaydolmamız için üç ücretli seçenek sunuluyor. Bütün özelliklerden rahatça faydalanmak için ortadakini seçmeniz iyi olacaktır. Yukarıdan yıllık veya aylık olarak kendinizi faturalandırabilirsiniz. Bunlardan birine kaydınızı oluşturduktan sonra Team paketi hariç diğer ikisini de şu an için yedi gün ücretsiz olarak deneyebiliyorsunuz. Size bir lisans kodu veriliyor. Birazdan bunu Adobe Premiere Pro'da kullanacağız. Şimdi aşağıdaki seçeneklerden bilgisayarınıza eklentiyi indirmeniz ve kurmanız gerekiyor. Benim bilgisayarımda zaten kurulu olduğu için ben indirmiyorum, ancak zaten kurulum işlemi aşırı basit. Bu işlemleri gerçekleştirdikten sonra eğer lisans kodunu da kopyaladıysak Adobe Premiere Pro'ya geçiyoruz. Yeni bir proje açıp Create diyoruz. Ardından medya penceresine üzerinde işlem yapacağımız videoyu koyuyoruz. Koyduktan sonra yukarıdan Windows'dan Extensions kısmına geliyoruz. Bakın burada Firecut çıktı. Tıkladığınızda size lisans kodunu soracak. Az önce siteden kopyaladığınız lisans kodunu buraya yapıştırın ve enterlayın. Enterladıktan sonra sağ tarafta böyle bir pencere çıktı. Hayırlı uğurlu olsun, artık eklentiniz hazır. Şimdi bu pencere sayesinde adeta sihirbazlık yapacağız. Önce medyadaki videomuzu timeline'a çekelim. Remove Silences özelliğinden başlayalım. Remove Silences eklenti içerisinde size en fazla süre kazandıracak özellik. Bunun sayesinde otomatik olarak videonuzda bütün konuşma boşlukları Teker teker kırpılıyor. Genelde bir iki dakika içerisinde bunu yapıyor. İsterseniz Basic penceresinden ne kadar sıkı bir kesim yapmak istediğinizi, birden fazla ses varsa hangi parçaları seçmek istediğinizi, seçili alandaki video kısmını mı yoksa videonun tamamını mı kırpmak istediğinizi, videonun sesinin formatını ve cutting algoritmasını seçerek hızlıca kırpma işlemine başlayabilirsiniz. Daha detaylı parametreler girmek isterseniz de yukarıdan Advanced'a tıklayıp yine ses parçalarını, hangi parçayı seçmek istediğinizi ve formatı seçiyorsunuz. Ben genelde videoda sadece kendimi çektiğim için Audio biri seçiyorum. Scope olarak videonun tamamını seçiyorum. Format olarak da elbette M P üçü seçiyorum. Bunu da seçtikten sonra Analyze Audio deyin. Karşımıza bu şekilde bir ekran gelecek. Silence Threshold'da minimum hangi frekansı konuşma sesi olarak algılayacağınızı seçiyorsunuz. Buradaki rakam otomatik olarak tespit edilmiş şekilde karşınıza çıkacaktır zaten. Bu parametrenin altında bir frekansla karşılaşırsa eklenti onu sessizlik olarak algılayacak ve kesme işlemini gerçekleştirecek. Altta Minimum Silence Duration ayarı var. Burada seçeceğiniz milisaniye her kesme işlemini başlatmak için konuşmadığınız aralığın kaç saniye olması, kaç salise olması gerektiğini belirleyecek. Mesela iki yüz milisaniye boşluk gördüğü an eklenti o kısmı yapay zeka ile kesecek. Yani burada ne kadar düşük bir değer seçerseniz o kadar az sessiz kısım kalacaktır. Aynı şekilde padding kısmında start ve end parametreleri için seçeceğiniz değerler yeni bir frekans başlamadan, yani örneğin yeni bir cümleye başlamadan önce kaç milisaniye es vereceğinizi belirleyecek. Altta algoritmalar var. Bunlar zaten sizin video uzunluğunuza göre otomatik olarak en uygun algoritma seçili şekilde karşınıza çıkacak. Ancak seçili algoritma çalışmazsa diğerleriyle çalışmanızda herhangi bir sakınca yok. Şimdi go diyelim. Bakın bu en sevdiğim an. Mükemmel bir şekilde kesme işlemini yapıyor. yirmi bir adet kesme işlemi uyguladı videoma. Şimdi Remove Filler Words'e bakalım. Bu özellikle E, I gibi dolgu sesleri tespit edilip siliniyor. Çıkan ekranda Audio biri seçtim. Full sekansı da seçip sesi analiz etmesini istedim. Burada videomda herhangi bir dolgu sesine rastlanmadığı söyleniyor. Olsaydı dediğim gibi onları kesecekti. Geri gelelim. Add Zoom özelliğine tıklayalım. Bu özellik de hoşunuza gidecek eminim. Çünkü Add Zoom sizin zoom frekanside belirlediğiniz sıklığa göre videonuza zoom efekti ekliyor. Scale kısmından ne kadar zoom yapmak istediğinizi seçebilir ve Use Face Detection aktif ederseniz de zoom'u yüzünüze doğru yaptırabilirsiniz. Animated kısmından direkt zoom yapmak yerine daha kıvrımlı ve efektif bir zoom yaptırabiliyorsunuz. Aşağıdan dili Türkçe olarak seçtikten sonra Go'ya tıklayarak işlemleri başlatın. Dili neden seçtik, ne alaka zoom'la diyebilirsiniz. Onu da şimdi anlayacaksınız. Bakın gelen ekranda transkriptim oluşturuldu ve ben hangi cümleyi söylersem zoom yapacağını bana belirtiyor.
Eğer dili Türkçe yerine başka bir dil seçseydim eklenti benim nerede neyden bahsettiğimi anlayamayacaktı ve analiz yapamayıp videoma rastgele zoomlar atacaktı. Siz isterseniz zoom aralığını veya yerini buradan değiştirebiliyorsunuz bu arada. Ana panele dönelim. Add Chapters özelliği var. Buradan yine scope'umuzu belirleyip videomuzun dilini seçtikten sonra Detect Chapters diyoruz. Bu özellikler videomuzu bölümlere ayırıyor ve her bölüm için bir başlık atıyor. Mesela bana burada dört başlık vermiş. Giriş, Atatürk'ün canlandırması, video oluşturma ve videoya genel bakış şeklinde. Gayet makul başlıklar bunlar benim için. Ancak isterseniz artı butonuna basarak kendiniz yeni bir başlık girebilir ve bu başlığın ilgili başlangıç saniyesini tayin edebilirsiniz. İsterseniz bu başlık çizelgesini kopyalayıp YouTube videolarınızda yorumlar kısmına ekleyerek videonuzda insanların daha rahat bir şekilde gezinmesini sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda Premiere Pro'da timeline'ınıza da istediğiniz renkte marker yani işaretleyici atayabilirsiniz. Chapter Clips kısmında yine renk seçiminde bulunarak başlıkları video içinde yazı efektleriyle belirtebilirsiniz. Buradaki efektlerden birini ben seçtim ve enterladım. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Evet, baktığımız zaman başarılı bir şekilde efektleri eklediğini görüyoruz. Başarılı olmasına rağmen sanki biraz daha farklı efekt kullansa daha iyi olurmuş gibi geldi bana. Tamam. Peki hepsi bu kadar mı? Tabii ki değil. Remove Repetition özelliğine gelelim. Bu özellik sizin tekrar ettiğiniz kısımları tespit ediyor. Diyelim siz bir cümleyi söylerken ses tonunuzu beğenmediniz ve aynı cümleyi tekrar söylediniz. Bu özellik ard arda kullandığınız bu iki cümleyi tespit ediyor ve hangisini videonuzda kullanmak istediğinizi size soruyor. Burada da basit veya detaylı olarak ayarlama yapabilirsiniz. Detaylıyı seçiyorum ben buradan. Dili Türkçe seçtim. Analiz ettikten sonra yeni bir ekran gelecek. Yine buradaki parametrelerden istediğiniz ayarlamaları yaparak tekrarları kırpabilirsiniz. Bu arada bir tane tekrar cümlesi tespit edildi yaptığım ayarlamalardan sonra. Bakın zaten aşağıdaki transkripte tekrar cümlesini eklenti bize gösteriyor. Preview and Choose Best Takes'e tıkladığınızda bu cümlenin saniyesi bize gösteriliyor. Hangi cümleyi istersek onu seçerek kırpılmasını sağlayıp yolumuza devam edebiliyoruz. Bunu yapınca video süremiz iki saniye daha kısaldı. Dikkatinizi çekerim. Multitrack özelliğinde videoda birden fazla konuşmacı varsa buna göre kamera geçişleri yapabiliyorsunuz. Örneğin Ahmet konuştuğunda Ahmet'in, Mehmet konuştuğunda Mehmet'in kadrajına geçiş yapabiliyor. Bunu az önce oluşturduğumuz bölümlere göre yapabiliyorsunuz. A bire ve B bire atadığınız konuşmacıları ilgili bölümlere atıyorsunuz. Ayrıca yukarıdan Mute Quiet Audio sekmesinden gireceğiniz ayarlarla da konuşanın sesine odaklanılmasını ve konuşmayan diğer kişinin sesinin ise sessize alınmasını sağlıyorsunuz. Tabii benim şu an bunu yapmamın bir anlamı yok çünkü düzenlediğim videoda zaten sadece ben konuşuyorum.
Add Captions özelliğinden videonuza altyazı oluşturabiliyorsunuz. Stil, renklendirme, konum ve boyuta karar verip enterlamamız bunun için yeterli. Tabi emoji, renkli fon gibi şeyler de altyazılarınıza eklenebiliyor. Buna siz karar veriyorsunuz. Bu arada Türkçe karakterler için gayet iyi çalışıyor. Bilginiz olsun. Add Styles to Sequence'a tıkladıktan sonra altyazımız oluşacaktır. Evet, baktığımızda bence bu da gayet başarılı oldu. Find B-roll özelliğinde ise otomatik olarak videonuza stok görsel ve videolar atanabiliyor. Frekans kısmında atanacak görsellerin saniye bazında sıklığını, metot kısmında bağlamı, library kısmında ise stok görsellerin kaynağını seçmeniz gerekmekte. Personal seçeneğinde bilgisayarınızdan seçtiklerinizi stok görsel ve video olarak kullandırabilirsiniz. Storyblocks, Pexels ve Pixabay'dan direkt olarak stokları çekebiliyorsunuz. Ancak Freepik ve Artlist için hesabınıza giriş yapmanız gerekmekte. Mesela benim ücretli Freepik hesabım var. Bu arada bu tarz ücretli yapay zeka destekli sitelerin çoğuna sizlere sunabilmek için kayıt açmakta ve belirli bir bütçe ayırmaktayım. Bu yüzden videomu beğenmeniz, yorum yapmanız ve kanalıma abone olmanız benim için çok kıymetli. Böylelikle emeklerim de boşa gitmemiş olacaktır. Devam edelim. Ben Freepik hesabımdan stok görseller çekmek istiyorum. Yani otomatik olarak atanacak görseller için kaynak olarak bu hesabım kullanılsın istiyorum. Bunun için Setup butonuna tıklamanız gerekiyor. Bu arada burada uzun süren bir işlem olacağını söylüyor. Proceed Anyway diyorum. Bu noktadan sonra Freepik hesabınıza giriş yapmalısınız. Yaptıktan sonra görselleriniz atanıyor olacaktır. Ancak Artlist ve Freepik'i entegre ederken bazen sıkıntı yaşayabiliyorsunuz bu eklentide. Bu yüzden bunlar dışındaki diğer seçenekleri tercih etmenizde fayda görüyorum açıkçası. Örneğin Storyblocks üzerinden gittiğinizde daha hızlı ve sorunsuz bir şekilde işlemlerin tamamlandığını göreceksiniz. Biraz bekleyip beraber nasıl bir şey ortaya çıktığına bakalım. Görsellerimiz transkripte geçen konularla alakalı olarak aratılmış ve yerleştirilmiş gördüğünüz üzere. Bu özelliğin içerik üreticilerin çok işine yarayacağına eminim. Şimdi son özelliğimiz olan Create Highlights'a gelelim. Burada ise videonuzdaki önemli noktalar kırpılarak Shorts, Reels ve TikTok için kısa video kesitleri oluşturabiliyorsunuz. Number of Highlights'tan bir saatlik videonuz olduğu varsayıldığında kaç kısa video çıkarılmasını istediğinizi, Duration ayarında kaçar saniyelik videolar istediğinizi seçip dilinizi de girdikten sonra işlemlere başlıyorsunuz. Bunu denemek için ben yeni bir video atacağım buraya. Çünkü bu video üzerinde bayağı işlem yaptık. Burada bunu çalıştırsam da bir şey anlamayacaksınız. Attıktan sonra tekrar özelliğimize gelip Find Highlights diyoruz. Evet, videomuz işlenmeye başladı. Muhtemelen birkaç dakika sürecektir. Evet, şu an bitti. Bize iki kısa video çıkarmış. Yanlarında da transkriptleri var. Bakın en altta da isterseniz dikey formata bunları çevirip altyazılar ekleyebiliyor. Find B-roll özelliğini aktif edip paylaşım için de Açıklama oluşturabiliyorsunuz. Hepsini seçtik ve tekrar oluşturduk. Bakalım ne çıkacak ortaya. Bakın altyazı vesaire oluşturmuş. Tabi bunların revize edilmesi gerekiyor. Bunu siz kendi videonuza uygun şekilde değiştirebilirsiniz. Ve böylece bir yapay zeka aracını daha sizlerle detaylı olarak paylaşmış bulunuyorum. Yorumlarda başka hangi yapay zeka araçlarını incelememi istediğinizi mutlaka yazın. Sizin istekleriniz benim için kıymetli. Bu arada kanalımda güncel yapay zeka teknolojileri konusunda birçok içerik mevcut. Göz atabilirsiniz. Hayat yaşamaya değer. Zamanı kıymetini iyi bilin. Diğer videolarda görüşmek üzere.